Gülyazılıyız biz. Gülyazı'da oturuyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında balıkçılığa başladık. Zamanın muhtarıyla yaptık bu işi. Şirgev'in des-, Şirgev'in desteklediği projeler vardı o zaman. O Şirgev bize e, malzeme verdi. Kum, çimento, demir gibi malzemeler verdi. Diğerlerini biz kendimiz yaptık. E, porsiyonluk balık satarken bir üç göz havuz yapmıştık. Ondan sonra biz baktık porsiyonluk satıyoruz. E, satabiliyoruz. Ee, dışarıdan alıyorduk süre-, sürekli. Malatya'dan, Elazığ'dan porsiyonluk olarak alıp hazır satıyorduk. Sonra baktık e, para kazanmaya başlayınca e, genişletmeye karar verdik. E, iki bin altıda e, üretime başladık. Yani internetten araştırarak, kitap okuyarak, hani herhangi bir mühendisten bir şeyden destek almadan sadece kendi imkanlarımızla okuyup e, abimle beraber e, nasıl yapılır, balık nasıl üretilir baktık. Onu e, öğrendik ve yapmaya başladık. İlk sene çok az üretebildik. İkinci sene e, bayağı bir ürettik. Ha şimdi e, milyonlarca üretiyoruz.
doksan sekiz yılında e, zamanın tarım il müdürü, ilçe müdürü işte bize geldi, köye geldi. İşte böyle bir e, program var, böyle bir proje var. İşte size e, Şirgef yardım edecek dedi. Siz yapabilirseniz. İlk başta babamız karşı çıktı. Dedi ben e, tarlamı e, su, suya çevirmem, yani göle falan çevirmem dedi. Sonra biz babamı zar zor ikna ettik. İşte zamanın e, dönemin muhtarıyla beraber e, yaptık. Şirgef'in bize verdiği kum, çimento ile ve demir. İşte üç göz havuz için yetebilecek kadar bize malzeme verildi. Biz o malzemeyle üç göz havuz yaptık. Ufak havuzlar yaptık. İşte bu havuzlarda e, porsiyonluk balık hazır dışarıdan getirip satıyorduk burada. Malatya'dan getiriyorduk, Elazığ'dan getirtiyorduk. O hazır balığı satıyorduk. Baktık kar etmiyoruz o şekil. E, kendimiz üretmek istedik. Ama burada da bir krize girdi. Yani iki bin bir kriziyle beraber burası durdu. Hani satamadık, yem alamadık. Ama ondan sonra işte iki bin üç iki bin dört yıllarında yavaş yavaş çalışmaya başladık. Balığı hem canlı sattık hem pişirerek sattık. Te, de, dere kenarı serindir, yazın serin olur. Ee, millet geliyordu, pikniğe geliyordu. Biz de balığı onlara veriyorduk. İlk önceleri kendileri balığı canlı bizden alıp mangal veriyorduk onlara. Kendileri pişirip yiyorlardı. O şekil sonradan baktık biz kendimiz hazırlık yaptık. İşte e, sebzemizi, meyvemizi, e, kendi tarladan topladıklarımızı o balığın yanında müşteriye sunduk. Ve e, baktık bir lokanta gibi bir şey oldu. Hani işletme oldu. O şekil çalıştık, biraz para kazandık. Sağım prosedürlerini biz uyguluyoruz. Hani bu balık sonbahar e, aylarında e, yumurtası oluşuyor. Hani anaçlarımız var. beş altı kiloluk anaçlarımız var. O anaçlardan yumurta alıyoruz. Özellikle Aralık'ta, Aralık'ta başlıyoruz. Aralık, Ocak, Şubat aylarında dönem dönem bu e, anaçların içinde yumurta oluşuyor. Biz bu yumurtayı suni olarak yumurt, balıktan alıyoruz.
Kendimiz e, suni dölleme yapıyoruz. E, e, dişisinden yumurta alıyoruz. Erkeğinden de süte benzer bir sperma alıp onu döllüyoruz o şekil. Dölledikten sonra bizim dolaplarımız var, eleklerimiz var. Önceden e, eleklerde yapardık. Şimdi biraz daha e, şey oldu, dolap almaya başladık. İşte do, şu an dolaplara koyuyoruz o yumurtayı. Dölledikten e, sonra e, yer, e, dolaplara yerleştirdiğimiz e, yumurtalar bizim suyun derecesine göre otuz üç günde e, çıkıyor. Larva haline geliyor. Bu larvalar yirmi altı gün e, eleklerde kalıyor. E, keseli larva olarak bunların ismi geçiyor. Larvadan sonra e, yüzmeye başlıyor. Bir yirmi altı gün sonra yüzmeye başlayan e, yavruya yavaş yavaş yem vermeye başlıyoruz. Bir e, iki ay bunu besledikten sonra e, dışarı alıyoruz. Hani daha e, yumurta iken içeride yapıyorduk, tabii bunu ilk başta anlatmadım. Bu kapalı alanda e, yumurta alıyoruz balıktan. E, iki ay yemledikten sonra balığı dışarı alıyoruz. Özellikle yumurta iken güneşin görmemesi gerekiyor. Yumurta güneş vurdu mu yumurta bozuluyor. Larva iken de görmemesi gerekiyor. İşte e, ilk iki üç ay güneşten kurumak için kapalı alanda tutuyoruz. Ama iki üç aydan sonra bunları güneşe çıkarabiliyoruz. İşte e, sağım e, yaptıktan dört ay sonra bu e, yemlediğimiz lar, e, larvalar artık e, bir elekten geçiriyoruz, ayırıyoruz. E, ufakları yine kapalı alanda tutuyoruz. Büyüyenleri iki yüz grama ulaşanları dışarı alıyoruz. İşte bu e, kapalı alanda tutmamızın nedeni odur. Yani güneşte güneşten yanıyor. Güneşten yandığı için kapalı alanda tutuyor. Ama dışarı aldıktan sonra e, gördüğünüz bu havuzdaki yavru e, artık güneşten etkilenmez. İşte bu şekil sürüyor. İşte e, elli grama kadar ufak havuzlarımız var. Onlar, o ufak havuzlarda besliyoruz. İşte elli gramdan sonra yine bir eliyoruz. Ee, daha büyük havuzlara alıyoruz. İşte bunu bu e, yaklaşık normal e, şartlarda on iki ayda porsiyonluya geliyor. Porsiyonluğa gelen balığı genelde biz e, yavru olarak satışa sunuyoruz. üç gramdayken satıyoruz, elli gramdayken satıyoruz.
Porsiyonluk, az porsiyonumuz oluyor. Fazla yerimiz olmadığı için, küçük olduğu için fazla porsiyonluk yapmıyoruz. Ama yavru, ya bol yavru satabiliyoruz. Balığın en lezzetli olduğu dönem iki yüz elli gramdır. Üzerine çıktı mı yine güzeldir ama en lezzetli olduğu dönemler iki yüz elli gramajda. Biz yavruyu e, her yere gönderebiliyoruz. Hani yeter ki alıcı olsun. Hani e, Edirne'ye kadar da gönderebiliriz. Yani sistemler, e, gelişmiş sistemler var, oksijen sistemleri. E, genelde biz işte yakın yerlere biz veriyoruz. Çatak'ta tanıdıklarımız var. İşte Urfa'da var. E, oralara yavru gönderebiliyor ihtiyaç olduğu zaman. İşte e, Şırnak'ta zaten e, yok, başka üretim yeri yok. E, devlet bize e, ilk önce biz proje yapmadan önce siz proje yapın, işte şey yapın, işte bize söylenen şeye göre proje yapın, size e, destek vereceğiz, işte teşvik vereceğiz dediler. Biz proje yaptıktan sonra işte yok dediler, projeli, projesiz yerlere veriyoruz. Yani biz yapımda, kuruluşta ilk sadece e, Şirgev'imize verdiği çimento ve e, demirden başka yardım alamadık. E, porsiyonluk büyütmede, büyütülen porsiyonlukta şu anda devlet kilo kiloya işte altı yüz altı yüz elli kuruş veriyor. Yavru balığa destek vermiyor. Biz sıkıntımız orada. Yani biz devlet adam çabalıyor, şey yapıyor, üretim yapıyor, yavru üretiyor e, ama destek alamıyor. Yani keçiye veriyor, koyuna veriyor ama yavru balığa hiç destek ver, verilmiyor. Bir e, yirmi beş ton balığa göre alıyorum. İşte bazen yirmi dört ton satıyorum, yirmi üç ton satıyorum. İşte on beş on altı bin lira teşvik alabiliyorum. Yani, e, doğrudan destek alabiliyorum. E, ama büyük tesisler çok tabii ki bunlar e, daha fazla alıyorlar. İşte üretimde verilebilseydi, desteklenme olsaydı biz daha fazla büyütürdük. Mesela porsiyonluk e, kapasitemizi artırırdık. Ve şu anda çevrede ufak tefek havuzlar var. Onlara porsiyonluk balık satamıyorum. Yer olmadığı için, havuzlarım küçük olduğu için onlara balık satamıyorum şu anda.
Şırnak ili olarak hani tabii ki Doğu ve Güneydoğu ili olduğu için ve her yatırım gibi buraya e, bu su ürünleri yatırımları da çok e, kısıtlı. Hani yap ilgi ilgi yok. Yani bizim bu taraflara e, işte Şırnak olduğu için ha e, bir mesela ben yavru balıkta e, kapasitemi artırmak istedim. iki bin, iki bin on üç yılında proje yapmışım. Bir sürü masraf da yapmışım. Projem gönderilmiş, bakanlıktan ön izin göndermişler ama bir türlü onay alamıyorum. Mesela beş milyonluk yavru üretim belgesi hazırlamaları lazımdı. İşte ama gidiyorum e, personel işte müdür, ben biz bakanlığa arıyoruz, cevap alamıyoruz diyorlar. İşte o şekilde belki de o projenin e, zamanı geçecek, yaptığımız masraf da boşa gidecek. Hani ilgi yok. E, I S O belgelendirmemiz yok. Sadece yetiştiricilik belgemiz var. Bakanlıkça bize verilen yetiştiricilik belgesi var. Ha, yirmi beş ton iki yüz elli bin yavru üretim şey belgesi aldık. Bunu da üç yıl uğraşarak aldık. Hani iki bin altıda üretime başladık. Başvuruda bulunduk. iki bin sekizde ancak belge alabildik. Hani şu anda yine başvuruda bulunmuşum. iki bin on üçte e, daha belge alamamışım. beş milyon yavru belgesi alamamışım. Porsiyonluğu zorlanıyoruz porsiyonluğu büyütmede. Porsiyonluk balık olsa bizde hani çevreye veririz. Şu anda bizim e, Şırnak'ta çok büyük balık tüketiliyor. Kasrik'te haftada iki üç sefer benim tanıdıklarım var. Onlar getiriyorlar balığı. Elazığ'dan geliyor balık. E, Urfa'dan geliyor, işte Malatya'dan geliyor. Ha bizim burada yapabilsek, imkanımız olsa e, biz kendi balığımızı kendimiz şey yaparız.
Bizim eksiklerimiz e, hani çalışıyoruz, çabalıyoruz. Para da kazanıyoruz ama genişletmeye yetmiyor. Yani biz o seviyeye gelemiyoruz bir türlü. Hani desteğe ihtiyacımız var. Gerçekten e, biz bu şekilde sadece kendimizi idare edebiliyoruz. Hani bu e, balıkçılığın karı da var. Yok değil. Ama bizde kar biraz düşüyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz biraz daha uzakta olduğumuz için, tek de olduğumuz için yem, özellikle yem alternatifimiz yok bizim. Biz yemi hazır fabrikadan alıyoruz. O yem de İzmir'de üretiliyor, Muğla'da üretiliyor. Kargo ile bize geliyor. Ha, bir ton yeme yedi yüz elli lira şey kargo parası veriyor. İlden de buraya gelene kadar bir, düşün bir ton yeme bir bin lira sadece kirası gidiyor. Porsiyonluk biz e, sadece anaç için ayırdığımız balık oluyor. Onun dışındaki bütün iki yüz elli grama gelen balığı perakende satıyoruz. Köyde satıyoruz. İşte e, ilçe, ilin kendisine de verebiliyor ama porsiyonluk olarak daha fazla uzağa gönderemiyoruz. Yani çünkü e, o kadar imkanımız yok. Yani büyütmeye imkanımız yok. Ama yavru hani e, eğer e, tabii biz e, diğer e, büyük e, çiftçilerle şey yapamıyoruz. Yani onlar daha fazla üretiyorlar, daha ucuza satıyorlar, e, her yere satabiliyorlar. Biz az, biz çok üretebiliyoruz ama sattığımız zaman bundan para kazanmıyoruz. Çünkü az yavru sata, sattığımız için. Yani geliyorlar, gidiyorlar ama e, bir türlü bizim derdimize derman olunamıyor. Hani tarım e, bize e, proje yap diyor, sun diyor, şey yap diyor ama işte bakanlığa gittikten sonra artık ne oluyor, ne olmuyor işte ondan haber çıkmıyor.
Biz yıllık yirmi beş ton alabalık üretiyoruz. iki yüz elli bin yavru üretiyoruz. Resmi olarak tabii ki bunlar ama biz porsiyonluğu belki biraz daha az yapıyoruz ama yavruyu daha fazla yapıyoruz. Yani belgemde yirmi beş ton olarak geçiyor ama daha fazla üretiyoruz. beş milyon yavru üretmeyi hedefliyorum ben. Yer hazırlamışım. Kendi anaçlarımdan yirmi beş beş milyon yumurta alıp burada yavru yapıp satmayı düşünüyorum ben. Vatandaşlarımız sürekli biz açız. Burada tesis var. Herkes gelip gidebiliyor. Piknik alanıdır çevremiz. Pikniğe geliyor millet. Zamanın vali bir, bir ara vali bizi ziyaret etti. Başka bürokratın bizi ziyaret ettiğini hatırlamıyorum. İşte tarım il müdürü, ilçe müdürleri olsun. Onlar sağ olsunlar gelip gidiyorlar.